Adam buralarda mı?
Buralarda.
Nerede adam?
Dede buralardadır.
İsmi nedir?
Selahattin Demirel.
Selahattin dede. Senin adam senin dırdırından bıkmış gitmiş.
Defolsun gitsin.
Ne?
elli senedir bıktım elinden. Defolsun gitsin nereye giderse.
Senin adam.
Benim adam.
Neyinden bıktın canım?
Bıktım ya gari. Kocadım.
E canım belki o da bıkmıştır.
E bıktı işte, o da kaçıyor benden. Neden?
Şimdi siz böyle köşe kapmaca mı oynuyorsunuz?
Sedrin bir yanda oturuyor, zobanın bir yanda ben oturuyorum. Ben yatıyorum, o oturuyor. Olur mu?
Yani bıktım olur mu canım? Esas şimdi lazım adam size.
Öyle mi?
E öyle tabii canım.
E yine aylığı bile lazım olur tabii ya. Onun aylığı olmasa kalırın ya. Torunlara hep verdim, bu sonu. Daha bir yerdeyim. Bu evin sahibiyim. Bir de yukarıda Allah herkesin sesi.
Daha ne işte, hükümet gibi kadınsın annem.
Öyle mi?
Tabii mal mülk sende yani.
Ama dışa çıktım ne diyorlar? Senin adam senden korkuyor beyin diyorlar. Korkuyor diyorlar bana.
Adam korkuyor mu hakikaten senden?
Korkmuyor, korkar mı ya? Adam korkar mı?
Ama diyorsun ki defolsun gitsin diyorsun ya.
Şaka ya diyor.
Belki köylü ciddiye almıştır senin şakanı.
<laughs> Varsın <laughs>
Belki adam seni o kadar seviyordur ki ya bizim hanım şöyle kıymetli böyle kıymetli diyordur da.
Deme şımardır öyle dese, der mi?
Şımarır mısın o zaman?
E, şımarırım tabii.
Aa, adam sana iltifat etse bu yaşında utanmadan şımaracaksın.
Şımarma mıyım? <laughs> Olur belki, olur mu ya? <laughs>
Siz şımartmaz mısınız adamı? Şöyle yiğidim, yakışıklım falan demez misin adama?
Demen demen.
Siz iltifat eder misiniz adamı?
Ederiz.
Ne dersin?
Severim.
Seni seviyorum der misin adama?
Severim der, o da severim der.
Bu yaşta.
Bu yaşta.
Ben seni seviyorum diyorsun.
Seviyorum diyorum.
O da ben de seni seviyorum diyor.
O da beni sev seviyor. Bir iş tutturmuyor bana, sadece kendi şey diyor.
Acı kılıbık mı senin adam?
Ya kılıp bilen değil, kılıp bilen değil.
Öyle gibi, öyle gibi.
Tıraşa ufak ufak başlayalım. Berber Bey kolay gelsin. Buyur. Sen anlamıyorsun ya dayı be, kusura bakma ya. Dur ya sen ustam ayıp ediyorsun ya. Berber çıraklığımız var ya. Efendim artık damat tıraşlarında normal tıraşa paydos. Çocukcağız evlenecek, dünya gözüyle bir cilt bakımı görsün. Hiç cilt bakımı yaptırdın mı? Yaptırmadın. Cilt bakımının malzemeleri efendim. Öncelikle taze, eğer bulabiliyorsanız köy yumurtasını şiddetle tavsiye ediyorum ben size. Bir parça tuz. Efendim bir parça un. Belli bir yumuşama sağlaması gerekiyor. Şeker ve bir parça yoğurt.
Koyuluğuna göre ununu ilave ediyoruz. Hamurumsu bir tat olacak. Birinci sınıf cilt bakımı olacak. Ne işe yararsa öyle zorlama zorlama. Bu lezzetli karışımımızı deniyoruz. Bütün cildimize yediriyoruz. Muazzam. Şimdiden cildim parlıyor. Da iyi gelir tabii. Sen telaş etme, malzeme bol, sana da yaparız. Neyi çekişiyorsunuz, neyin kavgasını yapıyorsunuz? Tuzu bir parça eksik olmuş. Burada asıl olan bakımı uyguladığımız kişinin arzusu. Diyor ki tuz yeterince var, şeker az diyor Sadıkçı. Malzemeden çalacak halimiz yok. Oğlan bizim, kız bizim. Nasıl hissediyorsun kendini? Bak doğru söyle.
He? Çok iyi, çok.
Ha diye olmaz ki öyle ama. <laughs> İyi değil mi? Yüzünde bir gerginlik var mı?
Ha, iyi oldu.
Böyle konuşamıyorum ben de zaten. Sakin dur, sakin dur. Sa- Tepişmeyin arkadaşlar. Hepinize yetecek kadar malzeme. Gerek kayganlaştırıyor, köpük haline alıyor. Gerekse de biraz şu bıyık kısmından alacağız. Bu karışımı, bu köpüğü normal bir jiletle, normal bir usturayla alma ihtimaliniz yok. Dilerseniz deneyelim. Bir almaya çalışır mısın? Ne oldu? Canın mı acıdı?
Evet.
Acı. Peki acaba bir keski ya da satır bu işi görür mü? Ne oldu?
Acıyor.
Acıyor mu? Bir daha deneyelim. Bel- belki elim e, hassaslaşmış. Kaçma canım. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Acıyor.
Satır bile bu konuda sınıfta kalıyor. O zaman ne yapıyoruz? Aletimizi büyütüyoruz. Tırpan. Yasla canım. Yasla. Dur öyle. Kıpırdama sakın. Asıl olan el, el, el mahareti. Sakin. Kulağa dikkat.
Bunu sakın evinizde kendiniz denemeyin. Bu ancak e, e, rica ederim, rica ederim. Rica ederim. Rica ederim, aşk olsun. Sakin ol babaanne, bir şey olmayacak. Hayatımızda ilk defa tırpan tıraşı yapmıyoruz babaanneciğim. Yasla canım kafanı. Rahatına bak.
Kafasını alsın, gelini kim alacağım ben?
He?
Senin kafasını alsın.
Kafasını almam.
E ne dersin ya?
Yok, sakin ol. Ya uzmanıyız biz bu işin anneciğim. Sakın kıpraşma. Geçen haftaki tıraştan kalan tüyleri bile almışız lan. Burun tüyü adı altındakileri almak. Sakın kıpırdama. Bir damla, bir damla kaykılma var mı? Yok. En ufak bir tersten alma var mı? Yok. Küçük bir kesik dahi var mı? Yok. Ama bunu sakın denemeyin. İşi profesyonellere bırakın. Onlar çünkü dikkat... Allah! Bir tek berberlikte o anlamda ustayız ben. Yasla yavrum yüzünü. Heh. İstiyorsan e, saçını da tırpanlar. Senin uçlarda acı kırıklar var. Ense tüylerini en indir yavrum kafanı. Bu iş budur. Cilt bakımımızın en son aşaması, her derdin devası yoğurdumuzdur. Peki neden yoğurt? Ne oluyoruz biz tıraş olduktan sonra? Kremler sürüyoruz. Bu kremlerin esası ne? Aslı astarı yine yoğurt.
Yok.
Yoğurt.
Berber dükkan açın, güzel bir tıraş.
Güzelim benim her yerden aynı teklif geliyor. Tıraşımı gören diyor ki Şoray abi diyor, buraya bir berber dükkanı açsan ne para kırarsın diyorlar ama bir şekilde gezi programı yapmak zorundayız. Yoksa ben bu konuda yeteneğimin farkındayım. Ya seninki tam olmamış bakım.
Ben güzel olmuyor tamam.
Yok yok, gayet güzel oldu.
Ben
Jöle mi vardı eskiden? Jöle ayrıca da saçı...
böyle saçı döker değil mi abi?
Efendim?
Saçı döker.
Halbuki böyle.
İyi. Heh.
Bir de insan yaşlanınca nasıl bir hal alacağı konusunda fikir sahibi oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.